Durumu nasıl doktor?
Daha önce de söylemiştim. Fazla vakti kalmadı. Hazırlıklı olun. Elimden bir şey gelmez.
Hiçbir umut yok mu?
Bir şeyler yapın Sinohe Hazretleri.
Vücudu çok zayıf. Bu hastalığa dayanamaz. Göğüs kafesinin üzerinde kanlı lekeler var.
Uzun süredir saray işlerini yapamıyorum. Senden başkası bu sarayı çekip çeviremez. Tek aday sensin. Anladın mı beni oğlum?
Merak etmeyin. Siz yalnızca dinlenin ve bir an önce iyileşmeye bakın.
Saray işleri için endişe etmiyorum ben. Boşa geçirdiğim ömrüm için hayıflanıyorum. Yolun sonuna vardım ama hala seçimimi yapamadım. Hala.
Ne demek istediğini anladığımı sanıyorum. Henüz geç sayılmaz. Seçimini yapabilirsin.
Kabul ediyorum. Söyle bana, ne yapmalıyım? Çok geç olmadan söyle.
İyice düşündün mü peki?
On bir yıldır senin, senin Tanrını düşünüyorum ben. Yani bu saraya geldiğin günden beri. Artık bu kadar düşünmek yeter. Yalnızca, yalnızca bana ne yapmam gerektiğini söyle. Ne yapmalıyım?
Honifer'le yalnız kalmak istiyorum. On bir yıldır bir tek Allah'ı düşünüyorsan, ona iman edenlerdensin.
Mübarek olsun.
Ben uzun süredir yalnız kaldığımda hep onunla konuşuyorum.
Allah'ın elçilerine de iman etmen gerektiğini biliyor musun peki?
Onları tanısam kesinlikle iman ederim. İman edeceğim, inan bana.
Hazreti Adem, bütün insanların babası ve Allah'ın ilk peygamberi. Ve günümüzde Yusuf, onların en sonuncusu.
Yuzarsif. Dur bakayım senin... Senin asıl ismin Yusuf değil miydi? Yani sen peygamber misin? Yuzarsif. Bilseydim yıllar önce sana, sana iman ederdim. Yuzarsif, Yuzarsif.
Honifer, düzmece tanrılardan ve taştan yontulmuş putlardan yüz çeviriyor musun?
Evet, <laughs> evet, evet, evet.
Mübarek olsun. Tek bir Allah'a inananların safına hoş geldin. Yıllar önce Potifar'la birlikte Amon'a inananların ayinine tanık olmuştum. Kendi elleriyle yaptıkları heykelleri nasıl kutsadıklarını ve ondan dilekte bulunduklarını görmüştüm. O günden itibaren şirk ve putperestlikle mücadele edeceğime dair Allah'a söz verdim. Honifer Hazretlerinin bu mücadelenin bir meyvesi olmasına çok sevindim.
Ben de, ben de çok mutluyum. Yuzarsif. Şimdi, şimdi dünyayı terk edersem yerim cehennem ateşi olmayacak mı benim? Söyler misin bana bunu Yuzarsif, olmayacak mı?
Kesinlikle. Bu Allah'ın verdiği bir sözdür. Bir kimse son nefesinde bile şirki terk edip biricik Allah'a iman ederse kurtuluşa erenlerden olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.